Arkadaşlar, bugün sizlerle Garry's Mod'da bu minik toplardan kaçacağız. Bunlar bize bu şekilde gelince bize zarar verip öldürüyorlar. Bu şekilde. Ama onlar bize gelirken biz onları elektrik sopasıyla vurarsak uçarlar. Kulabanımızı alalım. Gel dostum. Büyük geliyor, büyük geliyor. Gel. Bak vurdum mesela. Bir de vurmakta zorlanıyorsanız şu aleti de kullanabilirsiniz. Bunu bazı bilenler bilir. Böyle alıp fırlatabilirsiniz. Aa, uzaya gitti top. Aa, bak şurada bir top var. Gel dostum. Hadi gel. Gelsene. Ha, vuramadım. Bekle, vuramadım. Tam geldiğinde vuracağız. Gel bak. Ha! Vurdum da canım da gitti bu arada. Gel yeniden. Şu topu. Bir dakika. Bakın şimdi ben bir şey yapacağım şimdi. Bizim bombalarımız nerede? Bizim bombalarımız olmalı. Bir dakika arkadaşlar. Bizim bombalarımız olmalı. Yok, bu değil, şu. Evet, bunlar da o top. Bu bombayı topun dibine atarsak. Gel top bir. Seni buraya çekmeliyim. Evet. Top şu anda gitti. Top şu anda baştan bayıra gitti. Gel top. Alamıyoruz ki, ölmüş. Normal bir top koyalım. Bir sürü top koyacağım şimdi. Top faciası olacak. Ay, gel bak. Gel. Ay ya. Bir dakika. Nerede o toplar? Tamam, bu iki top değil mi? Tamam. Şimdi size bir şey göstereceğim. Şimdi bir fikrim var. Siz de anlarsınız şimdi. Yapacağım fikrimi. Bakın şimdi gelsin birisi. Bak şimdi. Gel. Atamadım ya, sen gel. Gel bak, sen bir kez daha gel. Ya neden atamadım? Gel lan bak, sana çok sinirlendim. Gel bana. Sen de gel. Bak. Arkadaşlar gördünüz mü?
Yaklaşma. Lan, lan. Bu arada uçtu. Bakın biri ta şuraya uçtu. Bekle ya. Burada bir top olmalı. Top nerede top? Şurada bir top var. İki. Bu top ölmemiş. Şimdi biz bu topu öldürelim arkadaşlar. Buradan bomba. Şu bombayı atınca azıcık kötü gidiyor. O yüzden şu bombamı alacağım. Bu bomba daha iyi. Bu bomba daha iyi. Bak bir yaklaşma. Ay canım gitti. 60 50 oldu canım. Bir dakika, neredesin? Burada bir top vardı. Onu öldüreceğim. Tamam. Canım bir 40 olsun. Tamam, canım 40 oldu. Bir şey olmaz. O topun şu kadarı gidiyoruz yanına. Ve atabildiğimiz kadar uzağa atıyoruz ve topu çağırıyoruz. İşte. Topun hali. Topcuğum. Üzgünüm. Yapmak zorundaydım. Bak sen öyle bir tarz. Şimdi. Ne dersiniz arkadaşlar? Bir kuş keselim mi? Şimdi şuraya da bir kuş koy. Arkadaşlar oyunda en sevdiğim şeylerden birisi de şimdi bunları yapmak olacak. Bir testereyle hayvanı bu şekilde öldürmek. Bunlar benim bu arada. Bak şuradaki kuş daha bak. Şu kuş hayatta. Şimdi onu öldürelim. Kuş öldürmeyi çok seviyorum testereyle. Hoşuma gidiyor. Bay bay kuş. İşte kuşun son hali. Uy kuşcuğum sen ne kadar kötü. Son bir kuş daha olmalı. Bakın bu da güvercin. Aa, kanı çıktı. Bakın böyle vurduğumuz yer, bir dakika. Vurduğumuz yer kan alıyor kuşun. Kuş da kaçmak için yapıyor elinden geleni ya. Kuş. Bir daha da seni öldürmeyeceğim. Pa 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 pa. Şimdi bir tane kuş ordusu yapacağım. Bir dakika dur. Arkadaşlar şuraya kuş ordusu yapacağım. Pat. Bu arada arkadaşlar oyunda bunu, bunu, bunu ve bunu. Bir de bunu. Arkadaşlar oyunda bu eşyaları kırabiliyoruz. Bir kutu, iki dolap, 3 masa. Bakın arkadaşlar, bu farklı bir masa. Şurada iki masamız var. Bu farklı bir masa. Burada bir tek karpuz. Bir de oyunda şu şekilde eşyalarımız var. Bu benzin, bir de bu. Bu üçünü bu şekilde patlatıyoruz. Buna vurarak. Bir dakika, korkuyorum yakında gitmekten. O yüzden uzaktan vuracağım. Şu ikisi patladı neyse. Bu da bu şekilde patlıyor. Yani şu benzini siz tam görmediniz. Yeniden gösterelim. Benzin de bu şekilde patlıyor. Bir de şu var bu arada. Bir de bu var. Şu. Başka bombamız yok. Ama böyle ateşlerimiz var bir de. Bir dakika. Koyamadım. 3 saniye. Bir de böyle ateşlerimiz var. Gidince canımız gidiyor. 37 birer birer canımız azalıyor. Biz bütün topları öldürdük, top kalmadı. Bura ne ya? Bura varil deposu arkadaşlar. Bunları biz bir yok edelim mi? Ha, ha. Bunları parçalayamıyoruz bu arada. Ça ça. Bir öldürsün bizi. Bu arada bir tane Among Us'umuz. Bu arada ben şu yaratığı çok merak ettim ya. Şuraya bir tane koyalım mı? İleri bir tane. Şu yaratığı merak ettim. Bekle, koyamadım. Neyse boş verin, koymayalım, bir şey olmaz. Bir bakacağım. Şimdi şu ileri bir tane şunu kondu. Şimdi çıkalım biz buradan, bir eğilelim. Şu yanıma bir tane şey koyabilir miyim acaba? Arkadaşlar menünün hata verdiği. Şu an haritaya kalktı. Haritaya kalktı. Ne oluyor oğlum? Şunun tipe bak, yok ol lan.
Oh be, nasıl parçaladım ama. Böyle adam olalım. Şöyle bir tane neyi spawnlayacağım? Bir yengeç. Neyi spawnlayacağım? Gidiyor lan. Gitti lan. Aa, uçtu gitti lan. Uçtu gitti ya lan. Abi arkamızdalar. Oha, ölmediler mi? Ne kadar güçlüsünüz lan. Düşüyorum düşüyorum. Bir kez daha deneyelim bakalım ölür mü? Düşüyorum. Düşüyorum. Bomba da atayım yanında. Ölmüş. Yengeç şu an yukarıda bu arada. Ben şunun yengeci çok uçup gidiyorlar. Yengeç niçin uçarak spam yanlış yaptım bir dakika. Şu yengeci niçin spamlayalım bir tane. Dakika, bir tane şöyle bir şey spamlayacağım. Şu ölümsüz olanı. Bak şimdi yanlış düğmeye basıyorum. Yanlış düğmeye basıyorum. Çok merak ettiğim bir yaratık var. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, çok merak ettiğim bir yaratık var. Bir onu koyacağım. Dostum. Bak. Biliyorum kasarsa var ya. Bu yaratığı niye koydum? Niye koydum? Ama bu kadar kasmasın bak. Bak. Yaratık ateş ediyor. Gördün mü? Yaratık ateş ediyor hala. Ama biz kalkanı alıyor. Yaratık hala ateş ediyor. Hala Lan bu fark etmiyor. Hangi adam? Ne yapıyorsun ya? Ne vuruyorsun? Ha. Bana mı ateş ediyorsun lan? Burada yakınlaştı. Ya. Pistonda oyun bir dakika. Ama adam bana vuruyor değil mi? Sen bana mı vuruyorsun? Bir dakika. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Uçtu la. Şurada iki yengeç hala orada bu arada. İki yengeç hala burada.
Yok olun siz bir. Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Buradan düşsek ölür müyüz? Hadi bakalım. Ölüyor muyuz? Burada kal. Vallahi azıcık çökerttik ya. Bir çıkalım mı biz? Bizim menüye çıkalım mı dostlar? Menüye çıkacağım. Menü. Menü. Arkadaşlar başka bir haritaya girmek istiyorum ama oyun şu anda izin vermiyor tıklamama. Yapacak bir şey yok. Hiç. Bakın bu arada burada karakterimiz var. Karakterimizi buradan ayarlayabiliriz. Şu anda hırsız adamız. Ölelim mi? Bak burada silahlarımız var. Şu bir de 10 çıkar diye bir silahlar var, onları bilmiyorum. Ne içler? Evet, Among Us. Among Us neden yaratığı görmüyorsunuz la? Gelin lan. Öldürmeyin, gelin. Pat. Pat. Azıcık oyunu çıkartmışız. Şu Among Us'u yok edemiyorum. Bunu yok edebiliyorum. Bunu yok edebiliyorum. Ama bu yok olmuyor. Among Us'u koyalım. Among Us. Arkadaşlar bakın. Karakterimi değiştirmiştim. Dediğim oldu. G-Man. Sen nasıl öldün lan sen? Ölümsüz değil misin? Şaka şaka. Ben şuradan. Kombin mi lan? Bu ne lan? Aa, dolapmış. Ne kötü dolapsın eski püskü, bir dakika. Çöpe atalım ya. Bir dakika, burada çöp kutusu olması lazım. Benim çöp kutuma yok. Çöp kutusu olması lazım burada bir tane. Çöp kutusu. Neyse ya, bir şey olmaz. Seni patlatabiliriz. Gel dostum. Ne oldu lan? Tamamdır. Patlama faciasına hazır mısınız? Azıcık daha koyalım hatta. Şöyle şu tarafa da, şu tarafa da, şu tarafa. Koyduk. Şimdi hadi bismillah. Çekil lan. Bakın sıkışmışım. Pat. Pat. Pat.
Pat! Neden patlamıyor? Neden patlamıyorsun arkadaşım? Arkadaşlar, başka bir haritadan oyunumuza devam ediyoruz. Başka bir haritaya geçtim. Bu haritayı bilmeyen yoktu. Bu haritada değişik olan şey şu şey. Şurada bir tane ışınlanma aleti var. İçine girelim. Acaba nereye ışınlandım? Pat. Nereye ışınlanmışım? Bir bakalım. Şu evin balkonuna. Tamam, evin balkonundayız. Şu anda hiçbir canavar beni burada yakalayamaz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi evin çatısına ışınlandık. Altta da Among Us'lar bizi bekliyor. Bir dakika. Oh, Allahu Ekber. Among Us. Arkadaşlar, tüm Among Us'lar aşağıda. Ben ne yapacağım ya bu Among Us'ları? Among Us. Atlarsan beni yemeyin, anlaşalım. Havuzun içine atlamayı deneyeceğim burada. Ölürsem de. Ya aynen içine girecektim ya. Tam giremedim. Nerede doğdum? Among Us'lar oradan beni göremez değil mi? Evet, göremez. Ay Allah. Ne oldu? Ha, çatıda doğduk ya. Ama uzak orada. Biz buradayız. Ben buradan atlasam nereye giderim? Aa, orada kapı var. Kapıya gideceğim. Şu Among Us'ları bir dünyadan başka bir dünyaya spamlayalım. Arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.